Ve bu haftanın Pektusname konusu. Kriyo artı blok Pektus'ta gerçek ağrısızlık mümkün mü? Çalışmalarımız son dönemde hep ağrı üzerine incelediğimiz çalışmalar. Çünkü hastalar hep ağrıdan şikayet ediyor ve onları en mutlu hale getirmek bizim görevimiz. Bir çocuk vardı. Daha ameliyat sabahı bana şöyle dedi: "Hocam, ben hiç korkmuyorum. Çünkü hiç ağrım olmayacakmış." Haklıydı. Johns Hopkins'te yapılan bu yeni araştırma klasik kriyoablasyona bir adım daha ekledi. Nuss ameliyatı sırasında sinirleri dondurmak zaten bir devrimdi. Ama şimdi ameliyattan hemen önce sinir blokajı veya paravertebral sinir bloğu eklediler. Sonuç, ağrı %30 daha az, opioid kullanımı yani uyuşturucu kullanımı neredeyse 5'te 1. Bu çocuklar artık ameliyat günü yürüyerek giriyor, ameliyat sonrası 2 gün içinde yürüyerek çıkıyor. Üstelik yüzlerinde o bakışı görüyorsunuz. "Bu muydu korktuğum şey" diyen bir özgüven. Ameliyatlar artık sadece şekil düzeltmek için değil, aynı zamanda çocukların hafızasına iz bırakmadan iyileşmesini sağlamak için. Ve biz her geçen gün daha iyisini yapıyoruz. Ağrıyı yok etmiyoruz belki ama hissizleştirmeyi başarıyoruz.